Ölene kadar sorumlusun gönül bağı kurduğun her şeyden, dedi tilki. Küçük Prens'ten Savaş ve Barış'a, İki Şehrin Hikayesi'nden Aşk ve Gurur'a. Dünya edebiyatının klasik eserlerinden seçtiğimiz anlamlı sözlerden çikolatalı kitaplar hazırladık. Çikolata Kütüphanesi şık tasarımı ve zarif detaylarıyla sıra dışı bir hediye. Doğal ahşap kitaplık, otuz lezzetli çikolata ve ilham veren otuz farklı söz. Sevdiklerinize verdiğiniz değeri özel bir hediye ile kalıcı bir hatıraya dönüştürebilirsiniz. Çikolata Kütüphanesi'ni toplu siparişlerinizde markanıza özel içerik ve tasarımlarla kurumsal hediye olarak kullanabilirsiniz.